Ya Esin, biz bu koşuları her sabah her sabah yapmak zorunda mıyız ya?
Evet. Bak ne güzel işte formumuzu koruyoruz. Ne yapalım, evde mi oturalım?
Ya tamam da Jamaika atletizm takımı bu kadar antrenman yapmıyor ya. Bugün de oturak ne olur, yarın koşak.
Olmaz. Yarın çok koşturacağız zaten.
Dalga mı geçiyorsun, beynimi mi yıkıyorsun, zekamı mı sınıyorsun, ne yapıyorsun? Yarın koşturak diyorum, yarın çok koşturacaksın diyorum.
Yani yarın yapılacak çok işimiz var, onlara koşturacağız.
Ne gibi?
Yani işte banyoda paspas takımı yok henüz, almadık. Züccaciye eksiğimiz var birkaç tane. Ayrıca perde bakacağız. Bak perde çok kritik.
Tabii. Bütün bunların sonunda benim gözüme perde inmezse yaparız hayırlısıyla.
Hiçbir şey olmaz. Hadi gel, hadi hadi.
Ya sen e, Gizemgil'le gitseniz onunla beraber bakarsınız.
Aa, tabii ya. İşine gelince hayat müşterek, bir tuzun parasını bile paylaşacağız. Ama işine gelmeyince perdeye bakmayasan Gizemgil'le beraber gitsen olmaz mı?
Tamam, tamam, tamam. Hadi koşuyoruz mu? Ne yapıyorsak yapalım bir an önce. Ta gideceğim, dükkan açacağım. Hadi.
Hadi. Ya bak ne güzel oluyor değil mi bu sabah koşuları? İnsan güne böyle zinde başlıyor. Zaten bir üç kilometre falan daha koşsak yeter. Bir de itiraz ediyordun, artık etmiyorsun değil mi Şevkat? Şevkat.
Ya ben en çok şeyi merak ediyorum.
Şevkat?
Bankada silah soyguncuların yanında. Hiç tedirgin olmadınız mı?
Oldum tabii canım, olmaz olur muyum? Silah var sonuçta ortada yani.
Ya sana niye yumurtacı diyorlar? Gerçekten yumurtacı mısın yoksa reklam şeysi falan mı?
Yok be, ne reklamı. Yumurtacıyım ben, dükkanım var. Hatta tavuklarım falan bile var benim.
Çok şeker ya. Film ne oldu peki? Ne zaman çıkacak vizyona?
Vallahi abisi film yalan oldu ya. Yani bilmiyorum, belki benim olduğum sahneleri atıp öyle yayınlarlar da.
Rol arkadaşım Bensu'yla gerçekten sevgili misiniz?
Ha, olur mu öyle şey canım? O film şeyiydi yani, gerçek hayatta değil.
Peki o bankadaki kız kimdi? Bankada kafasına silah dayanan.
O...
O gerçek sevgilisi.
Vallahi helal olsun Esin. Kızıldeniz gibi yardın yani ortamı adeta.
Ne oluyor burada?
Ne yapayım? Yoruldum, ki soluklanayım dedim. Arkadaşlar çevirdi etrafımı, soru yağmuruna tutuyorlardı.
Yalnız senin benim yanımda koşman gerekiyor. Bu bayrak yarışı değil, hatırlatayım. Bayrağı başkasına devredip onun yanında koşmanı izleyecek değilim. Yürü.
Oo, ama bak bu çok sert oldu ha. Yani resmen Aşil tendonuna tabanla girdin Esin. Tamam geliyorum. Hadi şey yapma.
Ya gidiyor musunuz? Konuşuyorduk da.
Bu arada Aylin Hanım, o, o bahsettiğiniz yere de imza atılmaz.
Aa biraz daha dursaydın.
Kusura bakmayın, biz şey yapalım. Dur ya, nereye? Hiç bekle. Bekle. Yarışak mı? Yarışak mı? Şu ağaca kadar. Ya şimdi sen böyle hıps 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 diye nefes alıyorsun ya. Bana kızdığın için burnundan mı soluyorsun yani?
Tempo yapıyorum.
Ha, tempo. Bana biraz tavır yapıyormuşsun gibi geldi de.
Ya Esin ne yapayım ya? Orada iki dakika soluklanayım dedim. Kızlar bir anda çevirdi etrafımı. Yok Şevkat şöyle yakışıklısın, yok böyle karizmatiksin. Yok efendim şuramı göbeğimi imzala falan filan. Ben de şey yaptım. Sen yoksa kıskandın mı beni?
Ben, ben mi kıskandım? Ben mi seni kıskandım? Kıskanmadım ben senin. Ne alakası var canım? Ben sadece bir tempo tutturmuşum. Koşuyorum bir bakıyorum sen yanımda.
Ya tamam ne tempoymuş. Arkadaş ne oluyor sanki olimpiyat meşalesi mi taşıyorsun ya? Alt tarafı sporu yapıyoruz.
Benim lafımı bölme Şevkat. Benim lafımı bölme!
Tamam ya. Tamam sakin ol. Temponu bozma. Allah Allah. Şey yapın, devam et. Ya bence kıskandın ya.
Ya kıskanmadım.
Ha tabii tabii. Zaten film setinde o öpüşme sahnesinde de kıskanmadıydın.
Tamam. Diyelim ki kıskandım. Bak kıskanmadım ama hani velev ki kıskandım.
Ha be farz evet.
Ha, farz misal. Sen hiç kıskanmıyor musun?
Ben, ben. Ben niye kıskanayım? Ben kıskanmam ya.
Saçma sapan konuşma Şevkat. Bal gibi de kıskanırsın.
Kıskanmam. Boşa kürek çekme.
Ne küreği ne diyorsun ya?
Şunu diyor. Benim sana güvenim tam olduğu için ben seni kıskanmam. Bu kadar. Hadi tempoyu bozmaya. Hadi. Hıps hıps. Hadi hıps hıps. Kıskanç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.